Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yaklaşık 6 senedir kullandığım Braun'un 5 serisi 5140 modeli wey dry, yani ıslak kuru tıraş makinesini tanıtacağım. Bunu tanıtmamdaki sebebim bir tane özellikleri kuru tıraşı çok iyi yapması ama ıslak tıraşta kendini kapatıp arızaya geçmesi. Islak tıraşı aldığım günden beri kullanamıyorum. Dilim döndüğünce size anlatacağım. Lütfen şu anda videoyu donduruyorum ve aynanın karşısına geçip 4 günlük sakalla size kuru tıraşı göstereceğim. Şu anda videomu dondurdum.
Hemen kısaca makinamızdan bahsedeyim. Şöyle kısaca göstereyim size. Açılıyor. Çok rahat temizlikle şekilde temizleniyor. Tekrar takılıyor. Altta şarj bölgesi var. Şuradan şöyle göstereyim. Şarj göstergesi var. Biraz önce bahsettiğim gibi size bunu yaklaşık 6 senedir kullanıyorum. Hediye geldi bana. Ben daha önceki videomda bahsettiğim gibi 20 senelik bir Philips kullanıcısıyım. Braun'u severek yani gördüm, beğendim. Arkadaşım da sağ olsun bana hediye etti. Ama ıslahı bir türlü olamadım arkadaşlar. Köpüğü vurdukça, sabunu vurdukça, kullanınca tıraş bittikten sonra kendini uzun süre kapatıp tam açtığım zaman kilit göstergesi gösterip bir daha çalışmıyor. Ve ben de mecburen kuru tıraş yapmak zorunda kaldım. Şimdi sizlere 4 günlük sakalla kuru tıraştaki başarısını göstereceğim. Evet, kuru tıraş da çok güzel, başarılı. Ben size şöyle göstereyim. Kısa bir video yapacağım. Şöyle söyleyeyim size. Braun'un şarjı Philips'e göre daha uzun gitmekte. Dediğim gibi tek eksik yanı bilmiyorum, diğer modellerde de yani aynı serinin bir kronik sorunu mudur? Yoksa tüm modellerinde bunu bu şekil mi yapıyor? Ben bu sorunu yaşadım, yaşamaya da devam ediyorum. Arkadaşım hediye ettiği için faturasını bulamadım, servise götüremedim. Garanti belgesiyle de gittiğimde fatura istemişlerdi. Ben de arkadaşa bir daha da hani aldığın ürün bozuk çıktı gibi bir şey söylemedim. Ben de zaten ıslah diğer markayla olduğum için bununla da nadir olursam kuru olarak kullanmayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi. Şimdi ıslakla kuru arasında ne fark var diyeceksiniz. Çok fark var arkadaşlar. Uzun sakalınız olduğu zaman, kuruyla olduğunuz zaman kızarma ve kabarıklık yapıyor. Ama ıslakla uzun sakalı olduğunuz zaman sabun yumuşattığı için kızarıklık ve tahrişi mümkün olduğunca az yapıyor. Ama bir haftanın altındaki sakalları bunları rahatlıkla tahriş olmadan olabilirsiniz.
Bir haftanın üzerindeki sakalları sizi ıslak tıraş makinesiyle ya da suyla çalışan tıraş makinesiyle olmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi bu kuru özelliği çalışıyor şu anda. Islak ve kuru özelliği olduğu söyleniyor. Ben de sorun yaşadım. Ama asla ve asla Braun'un kalitesini ve teknolojisini yabana atmayın. Bıçak kalitesi 6 sene kullanmama rağmen neredeyse günlük, günübirlik tıraşlarda bunu tercih etmeme rağmen bıçak kalitesi kesinlikle bozulmadı. Kesinlikle paslanma ve çekme yapmadı. Körelme yapmadı. Şu anki güncel fiyatı biraz pahalı. Ha, iki marka arasında kalırsanız hangini tercih edersiniz diye sorarsanız, paranız varsa Braun almanızı tercih ederim. Paranız yoksa Philips de bu işi çok rahat ve çok güzel, başarılı şekilde yapıyor. Tamamen bu sizin tercih meseleniz. Asla bir markayı öne çıkartıp asla bir markayı kötülemek değil amacım. Dediğim gibi bu ürünü aldığımda, hediye geldiğinde bana ıslak özelliğini kullanamadım. Servise gittiğimde faturayı istedi. Faturada arkadaşım aldığı için, hediye aldığı için isteyemedim. Garanti de kağıdını da saymadılar. Öyle bir sorun yaşadım 6 sene önce yaklaşık. Ben de dedim ki madem arkadaşım almış, günübirlik tıraşlarda kullanıyorum. Gerçekten de memnunum. Bakın çok kısa bir süre içinde sinek kaydı tıraşı yaptı. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Bakın. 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 Ha, şurada küçük tüy kalmış. Onları da alsın. Şimdi aynaya bakarak yapamıyorum. Ha. Aynada birkaç yeri gördüm. Onları da alayım. Kamerayla tıraşlı olduğum için birkaç yeri atlamış olabilirim. Şöyle aynadan kontrol ediyorum. Orayı da alsın. Sonra demeyin ki videoda ya kardeşim bu tamamen almamış demeyin. Atladığım yer olabilir. Çünkü kameraya bakarak tıraş oluyorum. Elimle yoklamama rağmen gözden kaçan yerler olabilir. Amacım video çekip deneyimi aktarmak. Ha, Braun'un bu serisinin hepsi aynı özelliktedir, aynı hatayı yapıyor diyemem. Çünkü ben bunu kullandım. Kullandığım takdirle dilim döndüğü sürece size tıraş keyfini anlattım. Tıraş keyfine diyecek bir şey yok. Hızlı ve temiz tıraş yapıyor. Ağzı geniş olduğu için çok rahat bütün bölgenizi alıyor. Bakın 3 kademe 4 kademe uzun kıl, şöyle göstereyim. Uzun, orta ve kılları almakta başarılı ama dediğim gibi bir hafta üzerindeki tıraşları muhakkak ıslak sabunla olun. Çünkü çekme ve tahriş yapabiliyor. Bir haftanın altındaki 3 günlük 2 günlük sakalı, günübirlik sakalları kuruyla olsanız da olur. Islakta da olsanız olur. Sizin tercih meseleniz. Braun dediğim gibi Alman kalitesi. Tıraşta kesinlikle bir şey söyleyemeyeceğim ama herhalde aldığım üründe bir teknik sorun var. Islak kısmında çalışmıyor. Islak kuru olduğu söyleniyor.
Alır mısınız? Paranız varsa almanızı tavsiye ederim. Ha bu modeli değil de başka modelini de alabilirsiniz. Hiç sorun yaşamazsınız. Ama ne olursa olsun Braun Alman kalitesi tavsiye ederim. Burada videomu sonlandırıyorum. Sizlere de iyi günler diyorum. Beğenip like atmayı unutmayın. Bu ticari amaçlı değildir. Sadece kendi deneyimleri size anlattığım dilim döndüğü kadarıyla hatam varsa, sürçülisan ettiysem affola. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Teşekkür ederim. İyi Ramazanlar, iyi günler dilerim.